Merhaba çocuklar, Masal Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün küçük Gamze'nin eğlenceli bir gününe konuk oluyoruz. Gamze sayıları öğrenmek için çok heyecanlı. Gamze sayıları öğrenirken acaba neler görecek? Bunları öğrenmeye hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Aa, uçan bir kelebek. Küçük dostum, senin gibi bir tane var. Uç, uç kelebeğim.
Bunun adı bir, işte bir parmak, işte bir balon, işte bir bardak. Bunun adı bir, işte bir parmak, işte bir balon, işte bir bardak. Gamze saymaya bir ile başladı. Hadi devam edelim. Acaba şimdi kaç tane şey görecek?
Anne bak, iki salıncak birlikte sallanıyor. Biri mavi, biri kırmızı. Ne güzel görünüyorlar.
Evet tatlım. Bir, iki. Sayıları öğrenmek çok eğlenceli. Hadi biraz daha sayalım.
Bunun adı iki, işte iki parmak, işte iki balon, işte iki bardak. Bunun adı iki, işte iki parmak, işte iki balon, işte iki bardak.
Hepimiz birlikte oynuyoruz. Üç arkadaş bir aradayız. Hadi kayalım. Bir, iki, üç.
Bunun adı üç, işte üç parmak, işte üç balon, işte üç bardak. Bunun adı üç, işte üç parmak, işte üç balon, işte üç bardak. Gamze saymayı öğreniyor. Bir, iki, üç. Ama daha bitmedi.
Bu çiçekler çok güzel. Tam dört tane var. Bir tane kokluyorum. Hmm, mis gibi.
Bunun adı dört, işte dört parmak, işte dört balon, işte dört bardak. Bunun adı dört, işte dört parmak, işte dört balon, işte dört bardak.
Beş ördek yüzüyor. Suya sıçrıyorlar. Ne kadar eğlenceli. Bakın, bir dalıp bir çıkıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini saydım.
Bunun adı beş, işte beş parmak, işte beş balon, işte beş bardak. Bunun adı beş, işte beş parmak, işte beş balon, işte beş bardak.
Gamze saymaya devam ediyor. İşte altı güzel tabak. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil, pembe ve turuncu. Rengarenk.
Bunun adı altı, işte altı parmak, işte altı balon, işte altı bardak. Bunun adı altı, işte altı parmak, işte altı balon, işte altı bardak.
Gökyüzü ışıl ışıl. Yedi yıldız görüyorum. Yıldızlar gökyüzünden bana göz kırpıyor.
Bunun adı yedi, işte yedi parmak, işte yedi balon, işte yedi bardak. Bunun adı yedi, işte yedi parmak, işte yedi balon, işte yedi bardak.
Rengarenk sekiz balonum var. Çok güzeller. Hop hop uçuyorlar.
Bunun adı sekiz, işte sekiz parmak, işte sekiz balon, işte sekiz bardak. Bunun adı sekiz, işte sekiz parmak, işte sekiz balon, işte sekiz bardak.
Kim dokuz çiçeği saymak ister?
Öğretmenim, ben isterim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yaşasın.
Bunun adı dokuz, işte dokuz parmak, işte dokuz balon, işte dokuz bardak. Bunun adı dokuz, işte dokuz parmak, işte dokuz balon, işte dokuz bardak.
Bakın, on oyuncak ayım var. Sayıları öğrendim. Hadi hep beraber sayalım.
Bunun adı on, işte on parmak, işte on balon, işte on bardak. Bunun adı on, işte on parmak, işte on balon, işte on bardak.
Harika iş çıkardın Gamze. Çocuklar, siz de sayıları öğrendiniz mi? Hadi birlikte tekrar edelim.
Bir, iki, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Birlikte saymak çok eğlenceliydi. Hoşça kalın.
Hadi birlikte sayalım seninle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Görüşmek üzere çocuklar. Başka bir hikayede buluşmak üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen.